Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu video başladım, tamam mı? Video kaydını açmamışım. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar, bu arada yeni bir konsept başlatıyorum. Konseptimiz şöyle söyleyeyim. Siz istediğiniz oyunu yoruma yazacaksınız. Ben de o oyunu deneyeceğim, oynayacağım. Roblox içi olur, Roblox dışı olur, hiç fark etmez. Önemli olan siz yorum bırakmanız. O oyunla alakalı. Benden istediğiniz oyunun yorumunu bırakmanız önemli olan. Böyle bir konsept başlatıyorum. PUBG, Free Fire hiç fark etmez. Tamam mı? İstediğiniz oyunu yazın. Celal Samet duyuyorsan yaz. Nox duyuyorsan yaz. Abdül duyuyorsan yaz. Tumudinho duyuyorsan yaz. Her şeyden oyna fan hesabı duyuyorsan yaz. Yazın yani. Bu videoya yeni katılanlar da yazabilir. Yani söyleyin istediğiniz oyunu. Ben oyunun videosunu çekeceğim. Fark etmez bu arada arkadaşlar. İstediğiniz oyunu at yani, siz yorumlara yazmanız yeterli oluyor. Takılın. Kafanıza göre. Baltam var. Ben niye balta kullanmıyorum? Bu arada arkadaşlar bu gerçek Minecraft değil. Ama gerçek Minecraft gibi gerçekten çok güzel, ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Benim bayağı sevdiğim bir oyun. Ben bu oyunda bayağı kasıldım. O kasıldığımın videosunu atmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü benim tarlam var, koyunlarım var falan. Yani bayağı şeylerim var. Bayağı iyiyim. O oyun, o şeyin de videosunu atarım arkadaşlar yakın bir zamanda. Allah izin verirse tabii ki. Öyle söyleyeyim. Tam odun topladık bayağı bir. 45 tane falan odunum vardı. 15 de buradan geldi. Toplarsak 10 da 45 etti diyelim. Videonun kaydını başlatmadım sandım. Bak delenecektim. 45'te 16 tamam. Onlar toplasak bir 45 daha gelse bir stekten biraz fazla odunum var. %100 eminim bir siteye geçecek şu an arkadaşlar. Bayağı bence bir siteye geçer. Arkadaşlar bu arada ben bu odun şeyini hiç sevmiyorum ha. Simsiyah kapkara odun mu olur ya? Biraz yukarı çıkalım. Evet tamam. Hepsini topladığımıza göre girebiliriz. Benim amacım şu an arkadaşlar tarla yapmak ve madene inmek ve bu arada arkadaşlar dediğim kendi kasıldığım oyunda dediğim elmas falan buldum arkadaşlar ve bu arada iki set iki siteye geçti. Evet, iki siteye geçiyor.
Elmas falan buldum bu arada arkadaşlar. Maden arayışına çıkalım. Ben maden bulunca geliyorum arkadaşlar. Bakın ne buldum. Yuppi. Bakın ne buldum. Allah'ım bakın ne buldum. Bakın ne buldum. Bakın ne buldum. Bakın ne buldum. Amacımız tarla yapmaktı. Tarla bulmak değildi ama dızlamak da değil demedik yani. Şunları şuradan alalım biraz. Çünkü yemek derdimiz var. Daha bu arada sabahleyin ben yemek yemedim, size video atıyorum arkadaşlar. Sabah sabah yemek yemeden video atıyorum ya. Merak etmeyin, bunları böyle yıkıp bırak gitmeyeceğim. Şimdi bozuk patates mi? Ay iğrenç. At gitsin bunu. At. Bozuk patatesi ne yapayım ben? Yenmiyor, yenmiyor. Arkadaşlar. Bunları bu arada geri ekeceğim, merak etmeyin. Öyle dızlayıp kaçmak yok. Geri ekelim. Köylerimize yazın. Bak kalbim bakıyor bana orada. Ekiyorum dayı, ekiyorum. Bir iki tane olmuş olabilir mi? Evet. Bir iki değil 30 tane. Diğerini toplamayacağım, uğraşmak istemiyorum. Direkt evleri yağmalamaya geçelim. Yo, mavi yatak çok güzel. Crafting table, mavi yatak. Oo, bir mavi yatak da. O sandık var o. Oy! Uşağım demir. Arkadaşlar demir diyorum. Zümrüt. Köylülerle ticarete girebiliriz. Ekmek. Çok iyi. Lan daha video yeni başladım hemen. Ekmek falan. Ne oluyor? Yatak. Burası iki evin birleşimi mi? Evet. Arkada da bir ev gördüm galiba. Evet. Evinden çıktı. Aa, ne oluyor? Aa, bu ne? Ha, bu şey yeniyor. Ve batıyor hem de. Lan kapıyı açmak varken kapıyı kırıyor. Mor yatak, burada hiçbir şey yok. Kurtuldun sen baba. Iron Golem. Kesip onun demirini alabiliriz. Vallahi keserim. Bayağı da iyi keserim. Ama gece mi oluyor? Niye öyle bir canilik yapayım ki? Tarım arazileri. Tamam, buğdayımız olacak. Buğdayla ekmek yapabileceğiz. Aldığımız buğdayla da, buğdayın tohumuyla da kardeşim buradaki tohumu ekmeyebilirim. Çünkü kendime şey yapacağım buradaki tohumu. Bu arada yatmam lazım. İlk günü atlattık arkadaşlar. Allah'ın izniyle ilk günü atlatmayı başardık. Yatağımı alayım. Bu arada gereksiz şeyleri koyacağım arkaya. Şöyle. Şimdi diyeceksin crafting table gereksiz mi? Gereksiz değil. Ama şu an işime yaramıyor. Hatta alayım ya.
Ben alalım biraz şöyle. Toplayalım şunları. Ay kusura bakma vallahi. Ölüyorum açlıktan. Bak geri ekeceğim vallahi geri ekeceğim. Sadece buğday alıyorum. Birazcık da tohum. Tohum lazım oğlum. Sonra yarım saat tohum arayışına geçiyoruz. Bulması da hiç kolay değil vallahi. Şöyle ekelim geri. Gariban köylülere. Adamların evi falan küçücük ya, ekelim gitsin şöyle. Tamam bak dayı, ektim tarlanı. 22 buğday benim. 17 pardon 22 tohum benim. Buğdaylar da benim. Hadi Allah'a ısmarladık. Bak şunlar batıyor ya. Gözünü seveyim batma. Ateş de bulduk o. Bak bu ev kesin demirci köyü ya da oğlum yatağın yok lan. Buna mı oturuyorsun lan yoksa sen? Tövbe bismillah. Dilimler. Demir golem ne yapıyorsun? Demir golem kardeşim ne yapıyorsun? Lan kır, demir golem ölecek. Oğlum bunu hangi salak koydu suyun yanına? Yerdeki kömür mü? Aa kömürüm oldu tamam. Tamam iyi. Kanki torki. İki kapılı kesin burası güvenlikli bir yer. Oğlum iki kapının ne işi var evinde? Ha? Yağmacılar girmesin diye mi? Olabilir. Bu ne, tuvalet kağıdı mı? Aa üst katı var. Fark etmedim. Orada tuzaktı kesin. Evet. Tuzaktı evet. Zengin oldum. Of turtası da var adamın. Arkadaşlar köşeyi dönme videosu çekiyorum ikisi de. Turtası da var o. Turta bırakayım hadi açlıktan ölme. Bu köyden alacağımızı aldık çıkalım. Şurada bir tane devasa bir şey var. Tarla var gördüm. Kasıyor bu arada biraz evet. Ve birazcık değil feci kasıyor. Niye eğiliyorum ben ha? Düzeldi. Yok düzelmedi. Vallahi çok fena çok fena kastığı için duvardan delip gidiyorum. Hakkını helal et dayı oğlum. Vallahi girdim. Bu ne? Halı. Ayağı ısınsın diye. Ayağı üşümesin diye.
Üst kat boş. Oğlum koca gökdelenim var, içinde bir tane saksı mı var? Gerçekten mi? Al düzeltiyorum. Sadece camı kırıldı. Her yerde kum yaparsın ya cam. Uzama vakti geldi sanki. Şu tarlayı da mı toplasam? Neyse. Uzama vakti geldi. Kaçıyoruz. Ben evimi buraya mı yapsam ya? Ben evi buraya yapıyorum arkadaşlar. Ben kuruluyorum buraya. Hakkınızı helal edin. Alalım şuradan odunlarımızı. Buraya kadar izleyenler aboneyi eksik görmeyin be. Kurulalım şuraya hemen. Vallahi arkadaşlar tarım arazim için şeyim var. Buğdayım var. Pardon, tohumum var. Vallahi ekmeğim de var. Zümrütüm de var. Bir tane ticaretçi bulayım. Direkt ticarete gireceğim. Ticaretçi ne ya abi ya? Ona ticaretçi mi deniyor, gözünü seveyim. Diyenler olacaktır. Allah öylesine dedim ben de işte. Öyle kapatalım. Oğlum bu ne lan, taş devrinden kalan evler gibi. Şöyle tek kapılı küçük bir ev yaptım kendime. Çok da büyük değil yani. Zbank atla. 3 blok genişliği çok fazla. 2 yapalım. Girelim içeriği döşeyelim. Şöyle. Kumu ne yapayım ben ya? Soğuk çeker. Şöyle koyalım. İlk videodan bu kadar gelişmemiz beni şaşırttı. Çünkü kum diyorum. Çünkü şey falan da bulduk gerçi. Köy falan da bulduk. Yoksa bu kadar gelişemezdik. Şu an ev malzemesi topluyordum. %100 eminim kendimden. Ya ne oluyor? İstediğim yere niye blok koyamıyorum? Yamuk elim ha. Yamuk elli Ahmet. Şöyle. Lan baltayla kum kazıyorum ya Rabbi. Hangi zeki insan baltayla kum kazar? Neyse uğraşamam. Zbank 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 zbank. Bir tane şey kaldı. Onu da basitinden hallederiz. Arkadaşlar onu da basitinden hallederiz.
Yemek yiyeceğim ben arkadaşlar. Yemek sonunda geldi. Ben bu videoyu başlamadan önce anneme yemek yapar mısın dedim. Şu anda yemek hazır. Yemek yiyeceğim, yoksa devam ederdik. Ama bu videonun devamı gelecek, bu kumlarla bu arada şey yapacağım. Sandığımızı da koyalım. Yatağımızı da koyalım. Hoppa. Yemekleri buraya koyacağım. Yok şöyle. Hatta hepsini koyuyorum ya. Madenlerle yemekleri ve de tarla işini ayıracaktım, boşver. Bu videomuz buraya kadar. Evimizin kapısı yok. Kapı yapalım bir tane. Sandıkta gerçi her şey. Odun alalım. Girelim. Şöyle. Şuradan kapı yapalım. Bu kapı da güzeldir. Bir de zıbank. Göl manzaralı evimiz. Şöyle. Evimiz güzel, kötü değil bence. Evimiz diyorum fark ettiyseniz. Sizin de eviniz bu arada. Evet, bu videomuz buraya kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.